Merhabalar, bu videoda Laravel içine VueJs kurulumu yapacağım. Bunu yapmak için ilk olarak boş bir Laravel projesi oluşturacağım. Terminalimden desktop'a geldim, yani masa üstüne geldim. Buradan komut ile Laravel projemi kuracağım. Bunu yapmak için Laravel yazdıktan sonra new deyip projemin ismini vermem yeterli. Laravel tire Vue şeklinde bir proje oluşturacağım. Masaüstüme bir proje oluşturuluyor şu anda. Paketleri kuruluyor. Şu anda Laravel projem kuruldu. Bunu Visual Studio Code içinde açacağım. Buradan geldim, File deyip Open Folder diyerek masa üstüne gittim. Buradan yeni oluşturduğum projeyi açıyorum. Daha sonra VueJs kurulumunu yapacağım. İlk olarak bir Laravel projesinin çalıştığını görelim. Buradan terminali açtım. P H P Artisan Serve dedim. Artık localhost sekiz binde projem çalışmaya başladı. Açalım. Localhost sekiz bini çalıştırdım. Bu şekilde projem hazır. Şimdi Vue'yu şimdi Vue'nun kurulumuna geçebiliriz. İlk olarak Vite kuracağız. Yani ilk olarak Vite kuracağız. Bu bizim VueJs tarafında yaptığımız değişiklikleri anında görebilmemizi sağlayacak. Şimdi kurulumu yapmak için dokümantasyona gittim. Burada dokümantasyonda bu paketi kurmam gerekiyor. Buradan kopyaladım. Yeni bir terminal açtım ve buraya yapıştırdım. Bu, e, Vite'nin Vue plugin'i, bunu kurmamız gerekiyor. Şimdi, e, kurulum gerçekleşti. Bu yan tarafta vite config nokta J S var. Buraya ekleyelim. VueJs yazayım. Şöyle import yapalım.
Şunu aldım. Buraya yapıştırıyorum. Daha sonra şu plugins kısmına Vue olarak ekleyeceğim. Vue dedim. Buraya ekledim. Vite'nin Vue pluginini kurmuş olduk. Şimdi bizim Vuejs projemizin ayağa kalkacağı app nokta J S'e gidelim. Bu app nokta J S Resources içindeki J S klasörüne baktığımızda burada bulunuyor. Burada artık bir Vuejs projesi ayağa kaldıracağız. Bunu yapmak için şöyle import deyip şöyle create, create app diyelim. App diyelim. Daha sonra from deyip bunu Vue içinden alacağız. Şöyle aldık. Daha sonra ise bir tane komponent oluşturmamız gerekiyor. Bu oluşturacağımız komponent layout olacak. Buraya geldim tekrar. Buradaki J S içine sağ tıkladım. J S klasörüne sağ tıkladım. Buradan bir tane folder oluşturuyorum. Bu layout klasörü, layout klasörü olsun. Bunun içine bir tane app vue şeklinde bir tane dosya oluşturacağız. Bu şekilde oluşturdum. Daha sonra buraya template koyalım. Bir tane div atalım içine. Bu şekilde durabilir şimdilik. Şimdi bu bizim artık layout'umuz olacak. Bunu gidelim app nokta J S içinde tanıtalım. Import dedik. App dedim. E, from nokta şöyle string olarak nokta deyip layouts içindeki app'i al dedim. Daha sonra create, create app dedim. Bu app'i içine verdim. Daha sonrasında ise mount yapacağız. Burada da hangi divin içinde çalışacağını söylememiz gerekiyor. Bu şekilde bildirdim. Artık bu app nokta J S'i nerede çağırırsak o dosyanın içindeki app I D'li div'de Vuejs ayağa kalkmış olacak. Bu şekilde ayarladık. Şimdi yapmamız gereken şey bir tane view oluşturup içinde app I D'li bir div'in olmasını sağlamak. Daha sonrasında ise bu app nokta J S'i içine eklemiş olacağız. İçinden çağırmış olacağız. Bunu yapmak için geldim. Buradaki Views klasörüm var. Yani Resources içindeki Views klasörüm var. Buradaki Welcome Blade'imiz var. Bunu kullanmayalım. Yeni bir tane Blade P H P oluşturalım. Buraya geldim. New file dedim. app nokta blade nokta P H P bu şekilde ekledim. Bir tane H T M L oluşturalım hızlı bir şekilde. Böyle bir H T M L oluşturdum. Artık üst tarafa at with deyip buraya resources içindeki C S S'i vereceğim. Resources resources şöyle yazdım. Daha sonra bu C S S nerede? Şöyle bakalım. Resources'ın içindeki C S S klasörü var. C S S'i yazdım. Daha sonra da app nokta C S S yazdım bu şekilde. Daha sonra body kısmının en alt tarafına da JavaScript'i ekleyeceğiz. Gene with dedim. Bu da resources içinde J S içindeki şuradaki app nokta J S. Yani az önce Vuejs uygulamasının ayağa kalkacağı yer dediğimiz app nokta J S dosyası bu dosya olacak. Bu şekilde ekledim. Şimdi, e, bu Vuejs uygulaması app I D'li bir div içinde çalışacaktı. Yani single page bir uygulama olacak. Bu da app div, app I D'li bir div içinde ayağa kalkacak. O yüzden buraya geldim. App Blade içine bir tane div oluşturuyorum. I D'si, e, app olacak. Şöyle ekledim. E, buraya kadar ayarladık. Şimdi localhost sekiz bine baktığım zaman şu yan tarafta açmıştım. Bizim karşımıza burası geliyordu. Artık bizim karşımıza Vuejs uygulaması gelmesini istiyoruz. Bunu yapmak için routes kısmına geldim. Buradan web P H P'ye geldim. Buradaki route bizi welcome P H P'ye yönlendiriyordu. Artık biz Vuejs dosyasının çalıştığı, Vuejs projesinin çalıştığı bir tane view'e yönlendirme yapmamız gerekiyor. Yani bunu kapatabiliriz. Bununla işimiz olmayacak.
Bizim yapmamız gereken şu olacak artık. Burada artık view döndüreceğiz. Route dedik. Sonra view. Burada şöyle yapacağız. Burada any, yani herhangi bir route geldiği zaman buraya yönlenecek. Ee, burası artık app blade'e yönlenecek. Direkt olarak şuraya gitmiş olacak. App Blade'e gidecek. Daha sonra şöyle where deyip şöyle where. Bu any herhangi bir şey olabilir. Any dedim. Daha sonra nokta yıldız. Bu şekilde belirttim artık. Şimdi bir sayfayı yenileyelim. Nasıl bir görünüm elde ettik? Bir hata elde ettik. Şimdi e, bu şekilde bir hata geldi. Artık bizim projemiz Laravel Blade projesi değil. Yani Blade'i kullanmayacağız. Vue.js'i kullanacağız. N P M run dev diyerek Vue.js'i ayağa kaldıracağız artık. Şöyle yazalım. N P M run dev yazdım. Şimdi baktığımız zaman app U R L localhost olarak kalmış. Bu da E N V'den geliyor. O yüzden E N V'deki şu app U R L'i sekiz bin olarak değiştirelim. Yani portunu değiştirelim. Tekrar C T R L S yaptığım zaman zaten tekrar restart oldu. Localhost sekiz binde Vuejs projem çalışmaya başladı. Şöyle sayfayı yenilediğimde artık, e, Vuejs projem ayağa kalktı ama farklı bir hata var. E, layout içinde app, e, bulunamadı şeklinde bir hata var. Bakalım şimdi. App.js'e geldim. Şöyle baktığım zaman layout içinde app nokta vue, şöyle vue şeklinde yazalım. Bakalım. Karşıma şöyle beyaz bir sayfa geldi. Artık bu sayfayı yönlenmiş oldu. Yani app vue'ya yönlenmiş oldu. Şöyle bakalım. Buraya bir H bir etiketi atalım. V bir Laravel ile Vuejs dersine Vuejs dersi.
Şöyle atalım. Sayfayı geldim. Hiç refresh de yapmadım. Anlık olarak Vite bunu güncellemiş oldu. Sonra bir tane paragraf atalım mesela. Şöyle lorem deyip on dedim, bastım. Rastgele bir paragraf oluşturdum. Sadece sayfayı açıyorum. Paragrafım da gelmiş oldu. Vite sayesinde anlık olarak güncelleniyor. Böylece Laravel içine Vuejs kurulumunu yapmış olduk. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Bu serinin ilk videosu olacak. Bu seride e, videolara beğeni geldikçe, yorum geldikçe yeni eklemeler yapmayı düşünüyorum. Bu videoya en az on tane beğeni gelirse, aynı zamanda yorumlar da gelirse ikinci video ile devam edeceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.